Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an. İki tarafın da iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. İşte karşı hücum için fırsat. Güzel oynadı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Igor Paixão. Güzel bir pas geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Sanırım köşe vuruşu. Evet. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Topu bekletmeden geri aldılar. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Kaybedecek bir saniye bile yok. Doku. Harika performans. İki takımın da ilk önceliği pozisyon vermemek diyebiliriz. Olise. Igor Paixão. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Igor Paixão ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Lamine Yamal.
Başarılı hakimiyet. Ve şut geldi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Neymar çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası. Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor, değil mi? Doku adeta şov yapıyor. Güzel bir fiziksel mücadele. Xavi serbest vuruş kullanacak. Daha şimdiden bol bol duran top aksiyonu izledik. Beraberliği bozmak için önemli bir fırsat. Direkten döndü. Gatti. Uzun oynadı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Perisic ilerleyecek bir yol buldu. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Geçmeyi başardı. Igor Paixão. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Olmadı. Topu kaptırıyor. Can sıkıcı bir durum. Lamine Yamal. Karşı atak geliyor. Fırsat yaratmayı başardı. Müdahale için yanlış yeri seçti. Karar ne olacak? Hayır. Hakem ceza sahasının dışında diyor. Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek.
Messi üst direkte patlıyor. Xavi iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Haaland. Vitinha. Etrafında kimse yok. Perisic. Vites yükseltiyor. Büyük şans. İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Ve atakları şimdilik sona erdi. İyi yollayamadı. Messi. Karşı atak şansı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Sert bir müdahale oldu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Sağ kanatta etkili performans ilerliyor. Olise
Habrá un minuto de descuento.
güzel okudu. Olise. Bellingham ve ilk devre tamamlandı. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Se informa a los espectadores que deban abandonar el estadio en coche de que se espera tráfico denso tras el partido.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Por favor, circulen con precaución.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Maçın ilk yarısında gol yok. İlerliyor. Vuruyor. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Oyunu iyi açtı. Olise güzel yakaladı. Xavi düdük çaldı. Faul. Xavi ve topu kaptırdı. Bellingham karşı atak gelir mi? Ağır baskı meyvelerini verdi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Lamine Yamal! Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Neymar çok uzağa bakmıyor. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Güzel bir müdahale. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı.
La asistencia a este partido asciende a 71.550 espectadores.
Olise. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Geçmeyi başardı. Büyük bir fırsat. Başarabilir mi? Kafaya koymuş. İzini bırakacak.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Ve müdahale geliyor. Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur. En azından skor bu durumu yansıtıyor. Hala 0-0. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Gatti.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
Bellingham. Doku. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Kurtulmayı başardı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Olise. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Şut şansı. Ve topu ağlara yolluyor. Karşılaşmanın sonlarına doğru gelirken büyük bir an.
Her gol iyidir tabii ama böyle bir zamanda gelince tadından yenmiyor.
Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Kontratak dersi veriyorlar. Topu geri aldıkları anda önlenemeyecek bir hızla saldırıya geçtiler.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
Upamecano. Haaland. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. Olise. Yükseklere çıkıyor. Skor eşitlenecekti.
Atılacak bir golün önemi artınca umut veren bir pozisyon yakaladılar. Tabii devamını getirebilecekler mi göreceğiz.
Se va a producir un cambio de jugadores.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
El dorsal 10, el dorsal 11, Casa, el dorsal 4, Messi, el dorsal 21, Neymar,
Rakip takımdan bir adım önde olabilmek için yapılan bir değişiklik gibi duruyor. Avantajı korumak istiyorlar. Mantıklı.
Baskı hiç gecikmedi.
el dorsal 18.
Yerinde bir çaba.
Serán sustituidos por el dorsal 19, Ronaldinho, el dorsal 5, Iniesta, el dorsal 22, el dorsal 7, Luis Suárez, el dorsal 20, Deco.
Suarez, Upamecano mücadeleden galip ayrılıyor. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Yakınında rakip yok. Enfes bir dokunuş. Nefis bir müdahale.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Davetkar bir top. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Ronaldinho mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Sol kanattan güçlü bir hücum. Suarez.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Çok önemli bir müdahale. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Habrá 3 minutos de descuento.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Son vuruş. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa oynamayı seçtiler. Dönüp geri atmayı seçti. Ve top kontrol. Xavi! Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin. Oyuncular da kendi rollerini